Merhaba sevgili boğa burçları, yükselen ve ay burcu boğa olan sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Yine bakalım duyman gereken acil olarak mesajlar neler? Hemen şöyle bir bakalım. Ay aman aman aman. Hemen bakıyoruz. Dilek kartı arkadaşlar, ilahi zamanlamayla birlikte. Şöyle bir bakalım. Sevgili boğa burçları için. Vallahi şöyle söyleyeyim, diğer kartları hemen çekmeden sevgili boğalar, önümüzdeki günlerde bir hayalin, bak diyor ki artık zaten diyor, ilahi zamanlama zaten doğru zamanı doğru anı bekliyormuş diyor. Belki de bunu bir süredir bekliyorsun, hayalini kuruyorsun ama bir şekilde belki de evet ilerlemiyordu. Fakat önümüzdeki günlerde bir hayaline ulaşmanla ilgili zamanlama yerli yerine oturacak ve bu durum harekete geçecek ve sen bir dileğinin gerçekleştiğini göreceksin diyor sevgili boğalar. Gerçekten bu yola gelene kadar bu sabır, bekleme, niye olmuyor, hadi olsun, olmayacak mı? Ya da bunu gerçekleştirmekle ilgili belki mücadeleler, zorlu yollardan geçiyor olabilirsin belki. Fakat dediğim gibi önümüzdeki günlerde o Alaaddin'in cini bak o lambadan çıkacak ve senin bir dileğin gerçekleşecek. Hatta belki de sürpriz bir şekilde gerçekleşecek sevgili boğalar. Wow, tılsım dokuzlusuyla birlikte. Bu öyle bir dilek ki mesela hayatta kendini ispatlayabilmekle ilgili, dış görünüşünle ilgili istediğin bir şeyle ilgili, ondan sonra bağımsızlığın ekonomik durumunla gerçekleştirmek istediğin şey dileklerin ya da işte ne bileyim kendi evine çıkmakla ilgili hayalin. Anlatabildim mi? Tek başıma bir işte Hindistan yolculuğu yapmak istiyorum ama para yok vesaire yok. O parayı belki de biriktiriyorsun ve artık fırsat çıkıyor çıkabildiğin. Böyle bir enerji birey anlamında. Ben özellikle ama maddi konuları da işin içinde tutacak şekilde ne istiyorum, nasıl bir hayalim varı önümüzdeki günlerde gerçekleştireceksin sevgili boğalar. Hemen şu tılsım dokuzlusuna bir kart alalım. Kartları dağıtmazsam eğer.
Büyük arkana ölümle birlikte hayatında şöyle söyleyebilirim. Çok büyük bir değişim ve dönüşüm olacak gibi gözüküyor. Özgürleşme, bağımsızlaşma, yüreğinin, dileğinin istediği bireysel anlamdaki çok önemli bir şey gerçekleşecek gibi gözüküyor. Çok büyük bir değişim, dönüşüm geliyor sevgili boğalar. İkinci sıraya bakalım. Tılsım yedilisi, Tılsım sekizlisi. 7 ve 8 sayıları önemli arkadaşlar. Hatta 7, 8 ve 9 sayıları önemli. Şimdi burada kılıç dokuzlusuyla birlikte. Bakın 7, 8, 9 sayıları ama özellikle 7, 8 çok önemli. Şimdi burada şey var ya. Mesela bir şeyle ilgili atıyorum iş kuracaksın ama sermayen yok. Ve nasıl yapacağını bilmiyorsun. Anlatabildim mi? Böyle bir enerji gibi arkadaşlar. Biraz beklemeni mi sanki sana tavsiye ediyor bu? Ben burada şu tılsım yedilisine bir kart alacağım. Bir dakika. Tılsım ikilisi. Bak burada şey diyor. Mesela bir şeyle ilgili emek vermek istiyorsun ama o emek verdiğin şey paranı da birazcık şey yapabilir. Anlatabildim mi? Bir şey çok mesela eve çatı yaptırmak istiyorsun, akıyordu. Ya da işte bir yazlık yaptırmak istiyorsun. Sadece bir örnek arkadaşlar. Ama burada parayla ilgili bir takım seni endişelendiren şeyler var, korkular var gibi düşünebilirsin bunu. Geceleri uyuyamama, kaygı bozukluğu, endişeler gibi. Ve bazı yatırımların söz konusu olabilir ve bu yatırımları atıyorum en son birikimim buydu. Kara gün için saklamıştım. Acaba bunu bozdursam mı, bozdurmasam mı? Hani mesela dediğim bir durumda kalmak gibi düşün. Artık elinde 3 olur, kiminin 10 olur, kiminin 20'dir birikimi. Böyle bir enerji gibi arkadaşlar. Şu tılsım sekizlisine bir kart alacağım. Tılsım kraliçesi. Evet. Sen bu şeyi kullanmaya karar veriyorsun sanki. Ya da senin imdadına yetişiyor. Anlatabildim mi? Dengeyi sağlayamadı. Mesela atıyorum çocuğum var. Çocuğun eğitimi için bankada para biriktiriyordun. Ama şimdi Türkiye'nin hali malum. Ve o parayı kullansam mı kullanmasam mı? Ama rahatlamaya da ihtiyacım var. Bak, onu alıp kullanabilirsin. Böyle bir şey sanki. Yani belli bir yatırım ve birikim. Ha bu annenin olur, bir sevdiğin bir insanın olur. Oradan da fayda sağlayabilirsin. O ayrı bir olay. Sanki belli bir yatırım seni özellikle parayla ilgili ama emek verdiğin, korumak, kollamak istediğin, senin için önemli olan bir şeyin korunması, oluşturulması, sağlamlaştırılmasıyla ilgili bir katkı sağlayacak gibi. Anlatabildim mi? Aa işte ben hep örnek veririm. İşte babaannenin, anneannenin şöyle bir koynundan emekli maaşından para çıkarması gibi. Anlatabildim mi arkadaşlar? Belki çok büyük değil ama seni rahatlatacak. Böyle bir yatırımdan faydalanma gibi, zamanda yapılan bir yatırımdan faydalanma gibi bir enerji söz konusu olabilir gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde arkadaşlar. Kılıç yedilisi, değnek ikilisi. Şimdi burada, wow, değnek konusu. Önümüzdeki günlerde sevgili boğalar kendinle ilgili bir, nasıl söyleyeyim ya, bir şey keşfedeceksin. Belki de bu şeyi biliyorsun ama hep inkar ediyorsun. Kendinden kaçtığın bir şey. Ama artık içinde birikmiş de birikmiş, birikmiş de birikmiş. Mesela aslında ben bu ilişkide mutlu değilim. Aslında ben hep ressam olmak istiyordum. Aslında bu insanlara şunları çatır çatır söylemek istiyordum şimdiye kadar. İstiyormuşum meğer, hep içimde biriktirmişim ama. Böyle bir şey sanki. Kendinden kaçtığın, sakladığın, inkar ettiğin şeylerle ilgili sanki bir yüzleşme olacak gibi gözüküyor önümüzdeki günler arkadaşlar. Ve ben bu yüzleşmeyi dürüst bir şekilde yapacağını ve bu yüzleşmeyi yapmanın sonucunda ilk başta belki de çok hoşuna gitmeyecek gördüklerin ama sana iyi geleceğini düşünüyorum. Anlatabildim mi? Biriktirmişsin, kaçmışsın kendinden, kendi içinden kaçmışsın. Önümüzdeki günler bununla ilgili bir içsel çalışma ve hesaplaşma var sanki. Hemen Kılıç yedilisine bir kart alacağım. Bu arada iki sayısı önemli. Tılsım Kralı. Bu evet ya, bu direkt kendinle ilgili bir şey. Toprak grubu olarak arkadaşlar. Aslında senin orada içeride var olan ama bu zamana kadar hep görmezden geldiğin, üstünü örttüğün ama artık biriktir biriktir nereye kadar dediğin bir şeyle ilgili bir yüzleşme yaşayacaksın. İçsel çalışmayla birlikte. Mesela kariyerimle ilgili aslında ne yapmak istiyorum? Aa, aslında ben hiç muhasebeci olmak istememiştim ki gibi. Ya da parayla ilgili niye bu kadar zorluklar yaşıyorum? Aa, bir baktım ne kadar lüzumsuz alışveriş yapmışım. Kredi kartı ekstreme baktığımda. Böyle bir şey sanki, anlatabildim mi? Ve bu yüzleşmenin dediğim gibi sana iyi geleceğini düşünüyorum. Çoktan zaten bu yüzleşmeyi yapman lazımdı. Bu sana iyi gelecek önümüzdeki günlerde sevgili boğalar. Sondan bir önceki sıraya bakalım. Şöyle bir kartları kontrol edeyim. Yine bir kaymışız sanki.
Kupa yedilisi. Bu arada 7 sayısı da önemli. Tılsım yaveri. Wow, büyük arkana şeytan. Bak, geleceğinle ilgili 5 sene sonra ne olmak istiyorum? Şu konuya geleceğimde nasıl olmasını istiyorum ve buna nasıl bir çözüm götürebilirim? Ne olmak istiyorum ben? Hangi kariyeri seçmek istiyorum? Sadece bir örnek. Nasıl bir ilişki istiyorum? Nerede yaşamak istiyorum? Böyle bir şey sanki arkadaşlar. Evet, geleceğin iyi olmasını, hoş olmasını istiyorsun da ne yapman gerektiğini bilmiyorsun. Bak, hem şeytan hem kupa yedilisi. Hatta belki de zaman zaman fazla hayalperestsin. Hatta toprak grubu olmana rağmen. Belki de gerçeklikten kopuk şeyler düşünüyorsun. Tamam mı? Bu da olabilir. Ama bir şekilde kafan karışık, sağlıklı düşünemiyorsun. Ya da o, yani sadece düşünmekten ya da hayalden çıkamıyor, ötesine gidemiyorsun gibi bir enerji. Şu şeytana bir kart alacağım. Tılsım üçlüsü. Bir kart daha. Tılsım beşlisi. 5 sayısı önemli arkadaşlar. Bak burada evet, sanki seni maddi olarak bağlayan bir takım şeyler var ya. Atıyorum, tamam arkadaşım kendime ev alacağım. Kim istemez ki kendine ev almayı ama bu borçlarla nasıl alacağım? Hani böyle bir şey sanki. Seni bağlıyor. Özellikle bir kıtlık enerjisi seni bağlıyor. Tamam mı? Ben önümüzdeki günlerde üçüncü kişilerin ister maddi ister manevi olarak verdikleri destekle birlikte bir şekilde bu yapmak istediğin yoldaki o kıtlık enerjisinin ortadan kalkacağını düşünüyorum. Ya sana bir yol gösterecekler, aa bak burada bir çalışan arıyoruz biz, gelsene bizim iş yerine başvur diyecekler. Ya belki biri yine çıkarıp borç verecek. Anlatabildim mi arkadaşlar? Yani gelecek belirleyememe enerjisinden, özellikle maddi olanaksızlıklardan dolayı, mesela okumak istiyorsun ama para yok. Öyle çok arkadaşımız var. Okulu bırakmak zorunda kalan, uçan Türkiye'mizde. Anlatabildim mi? Böyle bir şey sanki. Ve burada sana bir takım yardım ve destekler gelecek gibi. Ve sen bak sanki minnetle gökyüzüne bakacaksın. Böyle bir enerji. Kazanacaksın onu. Bir kart daha almak istiyorum ben arkadaşlar. Tılsım yaverine.
Kılıç dörtlüsü. Bu sanki senin yaralarını saracak. Bazı açıkları kapatacak. Bir gelecekle ilgili hayalini ve yönünü belirlemenle ilgili uykudan kalkıp artık o şeyi elde etmeni sağlayacak. Böyle bir süreç var arkadaşlar. Biri diyecek ya sende yok mu ben sana vereyim. Buna benzer bir enerji. Ve o şeytandan kurtuluyorsun. O şeytanın şu kıtlık enerjisini seni şeytanla birlikte birleşerek daha fazla bağlaması durumu sanki ortadan kalkıyor önümüzdeki günlerde. Son sıraya bakalım. Kupa onlusu, değnek yedilisi. Değnek kralı. Şimdi burada arkadaşlar biraz özgürlüğüne düşkün olacağın bir dönem olacak. Hatta belki de bağımlı olduğun, duygusal alanda bağımlı olduğun kişilerden bile kendini uzak tutmak isteyebilirsin. Ya da ailen, ya anne ya ben bu sene tek başıma tatile çıkacağım. Böyle bir şey. Yani ben kendi evime çıkacağım. Bak oradaki enerjiler ya da insanlar da kötü niyetli değil. Hatta senin de aslında sevdiğin, karşılıklı sevildiğin enerjiler ama ne bileyim bir konuda belki anlaşamayacaksın ya da bir inadın olacak. Sevgi bağı kopmayacak ama bir inadın olacak gibi. Bir özgür kalmak isteyeceksin. O karar uygulansın isteyeceksin. Tek başına olmak isteyeceksin. Biraz isyankar belki olabilirsin. Böyle bir enerji var sevgili boğalar. Hemen bir kart alacağım arkadaşlar. Değnek yedilisine. 7 sayısı önemli arkadaşlar. Büyük Arkana Azize. Sanki şöyle düşün. Aslında içten içe biliyorsun. Belki de fazla inat etmemelisin. Ya da ne bileyim bu kişiler senin için önemli. Belki de yanlış yaptığını biliyorsun. Ama böyle bir şeyle ilgili bir yanlışı bildiğin halde ya da şöyle söyleyeyim, ya da ilişkiyi tehlikeye atmak istemediğini bildiğin halde, yani senin için önemli olduğu halde bir konuyla ilgili bir özgürlük ya da bir inatlaşmanın peşinden koşabilirsin önümüzdeki günlerde. Böyle bir şey var. Bak tekrar ediyorum. Atıyorum ailenle mi karşı karşıya kaldın? Onları hala seviyorsun ama yok burnunun dikine gidiyorsun. Ya da belki de o bir konuda haksız olduğunu aslında biliyorsun ama onu devam ettiriyorsun. Birazcık böyle bir inatlaşman olabilir çevrendeki insanlarla, sevdiğin insanlarla, karşılıklı birbirinize değer verdiğiniz insanlarla kısa süreli de olsa böyle bir etki yaşanabilir gibi gözüküyor sevgili boğalar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.